Mert Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Arif Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, bugün NESTORY'nin ilk bölümünü çekiyoruz.
Evet.
Sizden bir başarı, bir başarısızlık hikayesi dinlemek istiyorum.
Yani başarı ve başarısızlık hikayesi şöyle aslında on beş yıldır ticaret içerisindeyim. İçerisindeyken de tabii birçok başarı, başarısızlık hikayesi karşımıza çıktı. Yıl iki bin on üç veya on dört yılıydı. Bu Dikmen'de Nişantaşı pazarları vardı eskiden Çetinkaya'nın olduğu yerde. O zaman çok yakın bir arkadaşım ticarete de birlikte adım attık. Şu an kendisi de Orta Doğu'da çok ciddi bir ihracat firmasıyla beraber proje müdürlüğü yapıyor. Bu yolu birlikte tasarladık, kafamıza birlikte kurgulamıştık. Dedik ki ne yapabiliriz? Cebimizde beş kuruş para yok. Ticaret içerisine girmek istiyoruz. Memur bir ailenin de çocuğu olduğum için birlikte de istişareler ettik. O zaman da okulda bir arkadaşımız vardı. Bu milyoncular var, belki biliyorsunuzdur.
Evet.
Tencere, tava e, satışları yapıyorlardı. O da o günkü şartlarda Balgat'ta bir yer açmıştı. Ya dedim nasıl para kazanıyorsun bu işte? Dedi ki ciddi paralar kazanıyoruz dedi. Ya bunun maliyetini İstanbul'dan getiriyoruz. Defolu ürünler geliyor işte. Daha uyguna veriyoruz. Ama dedi ben dedi müşterilere dedi bütçesi uygun olmayan müşterilere bunu satıyorum falan. Onu deyince hemen kafamda kurguladım. Dedim ki ben bunu nerede satabilirim? Bunu nerede satabiliriz diye konuştuğumuzda dedi ki pazarda olabilir. Kendi aramızda o gün karar aldık. Dedik ki pazarda biz bu ürünü satalım.
Tava tencere.
Evet, tencere tavası satalım dedik. İşte balık tavası var, makarna şeyleri var ya, süzgeçleri falan.
Süzgeç.
Hayatımda da hiç tava ne bilmem. İşte ne bileyim süzgeç nasıl oluyor bilmiyorum. Sadece görüntü olarak var. Neyse onu planladık. O gün e, tabii dedi ki Mert benim dedi evimde dedi pazarı kurabilecek perde var dedi. Ya dedim ki perdeyi ne yapacağız? Ya dedi tezgahın üstüne o perdeyi serelim, bembeyaz tertemiz gözüksün dedi. Bak şimdi bir farklı vizyonla gidiyoruz yani oraya. Bir de yoklukta olduğu için şimdi. Neyse dedik ki pazar nerede kuralım? Dedik ki şurada daha lüks segmente gidelim. Gittik ertesi sabah pazarı tuttuk tezgahı. O zamanın şartlarında yanlış hatırlamıyorsam haftada iki gün açabiliyorduk. yüz elli lira mı neydi? Sonra tuttuktan sonra gittik arkadaşımızın yanına Balgat'a. Ya dedi ki biz bunu bunu düşünüyoruz, bizim cebimizde beş kuruş para yok. Ben dedim senden bu malları çekeceğim ama çekecek param yok dedim. O da dedi ki önemli değil. Ben senden para istemiyorum. Ne istiyorsun? Ben dedi iki yüz liraya satıyorum bu ürünleri. Sen benden bunu yüz yetmiş liraya al, iki yüz elli liraya sat. Tamam mı? Tamam. Tabii biz o günkü şartlarda ne diye düşünüyoruz? Bir üründen yetmiş lira kar edeceğiz. Tamam, o zaman da işte planlarken hızlı reaksiyon alıyoruz. Tabii enine boyuna düşünmüyorsun, sonuçları ne olacak bakmıyorsun falan. Bize bayağı tencere, tava, balık tavası, işte bu kuru fasulye falan pişirdiğimiz şeyin adı neydi?
Düdüklü.
Düdüklü tencere. Gittik tezgaha, perdeleri de aldık. Onları da serdik bir güzel. Koyduk hepsi teker teker falan. Dedim ki arkamızda da perdeci var. Tezgahın hemen arkasında. Karşı tarafta bir tencere tavasından daha biri daha var. Ya dedim ki arkadaşıma dedim bu böyle olmaz. Buradaki insanlar bizim güler yüzümüze falan gelmezler dedim. Ne yapalım dedi. O zaman da o yıllarda böyle Dibek kahvesi çok meşhur bir kahve ama herkesin bildiği bir menengeçli bir kahve değil. Onu da benim o zaman Balgat'ta bir kebapçıya gidiyordum. O kebapçıda çok yemekten sonra o dibek kahvesini ikram ediyorlardı. Biz de yalan yok, o dibek kahvesini hep oraya gidiyorduk. Dedim ki oraya bir gidelim. Ne yapacağız dedi gidip ya. Bir gidelim dedim ya, konuştuk falan. Kahveden dedim alabilir miyiz biraz? Vereyim tabii dedi. Ama dedim ben hani bir tane değil, beş altı kilo almak istiyorum falan. Dur dedi, ben sana toptancısının numarasını vereyim. Sonrasında onun telefonunu aldık. Aradık derken bir tane kahve makinesi aldık. Amacımız şu: kahveyi satmak değil de amacımız o kahveleri hem insanlara ikram etmek, insanları da oraya çekip güler yüzümüzle. Dibek'in çok güzel bir kokusu var, kahve kokusu.
Hı hı.
O kokuyu da, o aromasını da tüm pazara yaymak. Neyse ilk gün gittik. Arife Hanım, hiç abartmıyorum. Kahveyi koyduk. Pazar komple dibek kahvesi kokuyor. Bizim tezgahın full. Hep kadınlar. Tencere bakıyor, tava bakıyor ama saat bir oldu. Satış yok. Ama habire kahve ikram ediyoruz insanlara. Ama anlayışımızda da şu var. İkram ettik ya, zarardayız değil. Bugün olmazsa yarın gelir falan. Saat üç oldu. Satış yok. O zaman da oradaki esnaf arkadaşla sohbet ediyoruz. Dedi ki burada dedi insanlar saat dörtten sonra geliyorlar. Dediği gibi de oldu. Saat dört gibiydi. Bir anda müşteri gelmeye başladı. İlk siftahımızı yaptık falan filan derken akşam saat yedi, yedi buçuk, sekiz bandında yavaştan toparlamaya falan bak başladık. Tabii ilk gün ciddi bir hasılatımız olmadı. O günkü şeyimiz kendi kendini döndürdü gibi oldu. Pazar günü açtık ertesi gün ama tabii bizde hala yeni bir heyecan. Arife Hanım abartmıyorum. Pazar günü bir iş oldu. Akşam saat sekize kadar bir tomarla para kazandık. Tabii o zaman da tomar derken bu kadar paramız oldu ama o gün o parayı ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyorum yani. E çünkü o kadar bir şeyi planlayıp, kurgulayıp satmak ve o paranın da hazzını almak çok farklı bir duygu. Dedim ki hemen parayı sayalım. Parayı bir güzel saydık. Dedik ki çok güzel. Bir dedik yemek yiyelim. Hiç yemek dememişiz falan. E tabii e, iki haftalık süreç içerisinde anlatıyorum bunu. Önümüzdeki hafta tabii ürünler azaldı, kahve azaldı. Ürünleri satmak için mücadele ettik falan. Önümüzdeki hafta <laughs> yine ürünleri sattık. Elimizde ürün kalmadı. E tabii tezgahta da kirasını ödüyoruz. Dayımdan destek istemiştim. Dedim ki dayı bak sen de gel biz de burada birlikte çalış. O da tamam, tabii onun da bir ödemesi falan oldu. İşte bir noktada o para kazanınca büyütme hevesine girdik yani. Tabii süreç içerisinde iki haftalık sonuçta dedik ki bir toplantı yapalım kendi aramızda. Karşılıklı oturduk. Bakıyoruz bu kadar para gelmiş. Bu kadar ürün satmışız. Arkadaşımıza para vereceğiz. Oraya ödediğimiz bir rakam var. Dayıma ödediğimiz bir rakam var. E kendimiz diyoruz. Otobüs var, yol var falan filan. Arif Hanım iki haftanın sonunda o mücadelemizin <laughs> neticesinde biz tam ortalama beş yüz T L zarar etmiştik.
İki haftada.
İki haftada. Dedik ki biz bu işi yapmayalım. Çünkü gerçekten ticarete olan hevesimiz kırılmasın diye düşündük. Aslında bu benim için bir başarısızlık hikayesi. Neden? Çünkü bir işi kafamızda oluşturduk, bunu bir noktaya getirdik. İşin sonucunda total matematiği iyi yapamadığımız için bir zarar etmiş olduk. Bu da benim için sektörel bazda başarısızlık olarak nitelendiriyorum.
Şimdi bir tane de başarı hikayesi rica ediyorum sizden.
Ya Arif Hanım şimdi şöyle, ticaret içerisinde çok bulunduğun için başarı, başarısızlıklar hayatında çok fazla oluyor. Tabii bu pazar hikayesinden sonrasında da hayatımda yeni kararlar almam gerektiğini hep düşündüm. Çünkü bir adım atmam lazım. S T K'larda çok bulundum. O günkü sohbet esnasında benim iş arayışım devam ettiğini herkese anlatırdım ben. Çok değerli bir abim, saat akşam dokuz, dokuz buçuk. Mert dedi ne yapıyorsun? Biz yeni bir proje geliştirdik dedi. Nasıl? İstanbul'da benim dedi kuzenimin bir firması var Maslak'ta. Tabii İstanbul Maslak deyince kafanda direkt şey oluyor. Ya büyük bir proje geliyor falan. Tamam. Silikon Vadisi'ne dedi bunu onaylattırdık. Müthiş bir projeyle geliyoruz. Ankara'yı sallayacağız dedi. Tamam dedim abi. İşin sonu ne? İnanın yine para odaklı gitmiyorum. Orada da yine proje odaklı gidiyoruz yani. Oturdu anlattı. İstanbul'a gittik. O zaman C E O'su kendisinin kuzeniydi. C E O'suyla birebir görüşmeye gittim. Oturduk anlatıyor. Dedi ki Mert biz dedi bir proje geliştirdik. Projemiz şu. İstanbul'da başlattık dedi. Ankara'daki tüm halı sahalara kamera sistemi yerleştireceğiz. O zaman hiçbir halı sahalarda kamera sistemi yok. Nasıl dedim? Dedi ki maç oynanacak altmış dakika. altmış dakikanın sonunda çıktığı an biz bunu yazılım firması olarak yaptık. Çıktığı an özet görüntülerini alacak, attığı golleri alacak, gol sevinçlerini alacak. Sadece bunun için on beş dakika vakit ayıracak.
Kendi kendine kurgulayacak aslında.
Kurgulayacak. Yazılım bunu yapmış. Dedim ki müthiş bir proje. Dedim ama bunu pazarlamam için bir maliyeti olması lazım. Dedi ki uygun maliyetten vereceğiz. Ankara piyasasına girmek istiyoruz. Senden tek ricamız şu. Ankara'daki de tüm halı sahaları araştırır mısın? Araştırırım. Yalan olmasın hatırlamıyorum da yıllık aidat bazında biz bunu ayarlamıştık pazarlarken. E, tabii o zaman yine cebimizde bir para yok. Arabamız da yok. Babamdan rica ettim. Baba dedim bana arabanı verir misin? O da sağ olsun hiçbir zaman hayatımda beni hiç kırmamıştır. Al oğlum dedi. Arabasını aldım Arif Hanım. Ee, Ankara'nın en uç noktası nere mesela? Kazan. Halı saha olarak. Bir Kazan'dan bir Sincan'a kadar tüm halı sahaları tam iki ayda gezdim. Ve halı saha işletmecileri de cebindeki paraya bakar. Yani o gün şartlarda ne kazanıyorum ben? Yani bunu ikna edebilmen için de vizyon katman lazım. Adama aslında şunu atmak istiyorsun. Bak ben sana bunu yapacağım. Yaptığım zaman da daha fazla insanın buraya gelecek. İyi anlatman lazım.
Müşterin artacak.
Artacak diye anlatman lazım.
Aha.
Bunu planladım. Bir senaryo yazdım kafamda. Benim buraya gelmemdeki nedenin neler olabileceğini onlara anlattım. Kış günü karda anlattım. Eşimle birlikte gittik. O zaman eşim değildi. O gün birlikte flört ediyorduk. Dedim bana destek olman lazım. Haftada iki üç defa görüştüğümüzde üç dört saat kendimize vakit ayırabiliyorduk. Ama üç dört saat içerisinde benimle o yolu o yürüyordu. Totalde iki ayın sonunda Ankara'da sekiz adet halı saha bağladım. Ama bu sekiz adet halı saha bağladığımda olmayanı aktardım orada insanlara. Belli bir seviyeye geldi. İnsanlar daha talepkar oldu. Oraya brandalar astık. Bir gün tekrar İstanbul'a davet ettiler beni. Dediler ki Mert gelir misin? Gittim, dediler ki neden Ankara'da bu kadar az? sekizde gidiyoruz. Onlar aslında benim bu noktada sekizde giderek bir noktada daha az sattığımı düşünmüşler. Ben de gittim, sunum yaptım, anlattım.
Ve sunum yaparken de e, isim isim de anlattım. Bunlarla şunu görüştüm, bunlarla bunu görüştüm falan filan. Ve biz o günkü şartlarda yeterli performans alamadığımız için bir ayrım noktasına geldik. Çok cüzi primlerle çalıştım ben orada. Amaç burada neydi? İstanbul'da şirket gördüm. Bir C E O ile tanıştım. C E O'nun kafasındaki projeye adapte oldum. Sonra geldim Ankara'da e, işte halı saha işletmecileriyle görüştüm. Onlarla yakın temas kurdum. Hep işte öğrenmeye çalıştım. Tabii ayrıldık biz firmayla. Firma beni iki ay sonra tekrar davet etti Arif Hanım. Dedi ki Mert gelebilir misin? Tabii gelebilirim dedim. Dediler ki Mert biz İstanbul'da toplam kırk adet halı saha bağladık. Müthiş bir rakam dedim ya falan. Ama bugünkü şartlarda bizi devam eden kişi sayısı ona düştü dedi. Dedim ki Allah Allah niye ona düştü? Bilmiyoruz, pazarlamada bir sıkıntı oldu, insanlarla iletişim kuramadık falan. Ama dedi Ankara'da yedi ile gittik, yedisi hala devam ediyor dedi. Ne yaptın burada dedi, ne anlattın? Dedim ki ben burada projeyi anlatmadım. Projeyi satmadım onlara. Ben onlara bir hayal sattım, bir ürünü sattım, geleceği sattım. Yarınlarda bu projeyi sen başlatırken insanlara neler aktarabileceğini anlattım onlara. Peki bunu ne için yaptın dediler. E dedim ki işte bu projeyi satmak için. Tebrik ederiz dediler ya. Bizim buradaki arkadaşlarımız hiçbiri hep proje bazlı satmışlar. Hepsine geri dönüş olarak zarar ettiklerini söylemişler onlara. Ama bu adamlarla görüştüklerinde hep şunu demiş. İyi ki Mert bize bu projeyi sattı. Kamera hikaye, biz kameradan daha çok ürün satmaya başladık. Ayakkabı, top, yelek sattık. İşe bakış açısı çok önemli. Ben bakış açımı sadece halı sahada top oynattığım adamlardan para almak değil, ekstrasında işte hamburger veriyor şu an, kahve veriyor, top satıyor, ayakkabı satıyor. Bu da benim için aslında güzel bir başarı hikayesi oldu. Her gittiğim yerde de aslında bunu anlatırım. Tabii çok donanımlı ve detaylı bir şekilde bu kadar anlatmamıştım. <laughs> Bunu Arif Hanım siz daha detaylı öğrenmiş oldunuz.
Güzelmiş ama fikir de güzel. Sizin pazarlama taktiğiniz de çok güzel.
Evet. Evet. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Mert Bey.